Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üçgen çeşitlerini işleyeceğiz. İlk üçgenimiz kenar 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 üçgeni olacak. Önce şuradan metin kutusundan işleyeceğimiz üçgenin adını yazalım. Tamam. Şöyle yukarı alalım. Önce 3 tane sürgü yapacağız. A, B, C şeklinde 3 sürgümüzü yapalım. Sayısal olacak. Eşitleri siliyoruz. A sürgüsü. Minimum 1, maksimum 20, artışta 1 olsun. İkinci sürgümüzde yine eşitleri sildim. Minimum 1, maksimum 20, artış 1. Aynı şekilde C sürgümüzde sayısal, minimum 1, maksimum 20, artış da 1 olsun. Şöyle bunları bir düzeltelim. Sonra verilen uzunlukta doğru parçası alıyoruz. Şöyle verilen uzunlukta doğru parçasını A sürgüsüyle ilişkilendiriyorum. Şöyle ilerlettiğimde gördüğünüz gibi bundaki değere göre bu artacak. Sonra bu doğru parçasının uzaklık veya uzunluktan değerini gösterelim. Sonra çember alıyorum. Çember ve merkezden. A merkezli çemberim B yarıçaplı olsun. Bir de B merkezli C yarıçaplı olsun. Şöyle ilerlettiğimde gördüğünüz gibi bunlar büyüyor. Şunu biraz şöyle küçülteyim. Şöyle alayım. Şimdi bu üçgenleri önce kesiştirmem gerekiyor. Şöyle büyüterek üçgenleri bir kesiştirelim. Biraz daha büyük olsun bu. Tamamdır. Şimdi bu iki çemberi kesiştirmem gerekiyor benim. Kesiştirden çemberin üzerine tıkladığım zaman kesiştiği iki noktayı bana verecek. Sonra bu iki noktayı, kesişen noktayı A ve B noktasıyla birleştirmem gerekiyor benim doğru parçasıyla. Şöyle şu şekilde birleştirdim. Sonra benim ihtiyacım olmayan şeyleri şöyle yaparak ayarlardan nesneyi göster bastığım zaman gördüğünüz gibi şöyle bir dakika. Böyle olduğunda şöyle yapıyoruz. Taşıya basıyoruz. Tekrardan tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi kenar kenar üçgenimiz hazır. Bakın. Sürgüyü bu şekilde ilerlettiğimde görüyorsunuz. Şimdi uzunluktan yine diğer parçalarında, doğru parçalarında uzunluğunu gösterelim. Şöyle. Sonra bu hangi sürgü hangi kenarla ilişkiliyse onları aynı renk yapalım. Yine şöyle sağ tıkladığımda ayarlardan renk kırmızı yapalım. Şöyle yaptığınızda olur. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu yapalım. C sürgüsünü bakın. Bunun rengi de şöyle tekrardan renkten yeşil olsun. Hangi kenarla ilişkiliyse onu da aynı renk yapalım. Yeşil olsun bu da. Bunu da mor yapalım. Yine bakıyorum hangisiyle ilişkili. Bunu da aynı renk yapıyorum. Evet arkadaşlar, kenar kenar üçgenimiz bu kadardı. Diğer üçgenimize bakalım. Diğer üçgenimiz kenar kenar açı üçgeni olacak. Şöyle yazalım. Yine metin kutusundan. Tamam dedim. Biraz yukarı aldım. Sonra az önce yaptığımız gibi yine 3 tane sürgü seçeceğim. Ama burada 2 sürgüm sayısal olacak. Bir sürgüm açısal bir sürgü olacak. Sebebi kenar kenar açı üçgeni olması. Aklınızda o şekilde kalabilir. İki kenar bir açı olduğu için iki sayısal bir açısal sürgü yapıyorum. Sayısalları 1-20 arası yapıyorum. Artış yine 1 yapıyorum. Diğerini de şöyle ayrı bir yerde olsun diye. Açısal yapıyorum. Alfa değil, büyük alfa tanımlayalım. Belli olsun. Açı oldu. Büyük A diyeyim. Şöyle. Sonra verilen uzunlukta doğru parçası alıyorum yine az önce yaptığımız gibi. Küçük A ile ilişkilendirdim. Biraz büyütelim. Sonra hemen bunun uzunluğunu gösterelim. Az önceki mantık. Çember merkezi aldım. C merkezli B yarıçaplı bir çember oluşturdum. Biraz büyütelim. Sonra verilen ölçüde açıyı seçiyorum. Önce C'ye, sonra B'ye. Çünkü B'nin açısını yapacağım için. Şimdi bakın, buradan buraya aldığım için saatin tersi yönünde oldu. Saatin tersi yönünde zaten işaretlenmiş. Büyük A sürgüsüyle ilişkilendiriyorum.
İlişkilendirdim. Şöyle hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi bu da edecek. Şimdi B'den ve C üstünden geçen bir doğru çizmem lazım benim. Doğruyu seçtim. B'ye tıkladım. C üstüne tıkladım. Sonra bakın ne yapmamız gerekiyor? Çemberi ve doğruyu kesiştirmem gerekiyor. Ama kesişmesi için önce bunların birbirine bir değmesi gerekiyor. Nasıl yapacağım onu? Çemberi büyütelim biraz. Gördüğünüz gibi, hatta şunu da biraz küçültürsek daha iyi olur bizim için. Kesiştire tıklıyorum ve çemberi ve doğru parçasını kesiştirdim şöyle. Sonra yine aynı şekilde az önce yaptığımız gibi doğru parçasıyla hem doğrunun üstünden geçen doğru parçasını seçmemişiz. Şöyle yapalım. Doğru parçasıyla özellikle doğrunun üstünden geçeni şöyle üstünden geçiyoruz ve birleştiriyoruz diğer kenarında. Bunu yapma sebebim kaldırdığım zaman doğruyu bu kenarda kaybolmasın diye. Şimdi gereksiz olan nesneleri gizliyorum. Doğruyu da gizleyelim. C üstünde gizleyelim. Şöyle D'yi de gizleyelim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şöyle ben sürgüleri hareket ettirdiğimde üçgenlerinde ettiğini zaten göreceksiniz. Şimdi uzaklık veya uzunluktan diğer kenarların da uzunluğunu gösterelim. Sonra yine aynı şekilde hangi sürgü hangi kenarla ilişkiliyse onun rengini değiştirelim. Yeşil yapalım. Bu da yeşil olsun. Mavi yapalım. Bu da mavi olsun. Açıda şöyle kırmızı yapalım. Bu da kırmızı olsun. Deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi. Kenar kenar açı üçgenim de bu kadardı. Evet, diğer üçgen çeşitimize geçiyoruz. Bu üçgen çeşitimde kenar, açı, açı üçgeni. Az önceki mantıkla düşünürsek bir kenar iki açı olduğuna göre ben burada ne yapıyorum? Bir sayısal sürgü, iki açısal sürgü yapıyorum. Yapalım. Bir sayısal sürgü, iki açısal sürgü. Büyük harfle gösteriyorum. A olsun.
Bu da B olsun. Açısal tabii ki bu. Unutmayalım. Tamamdır. Şimdi hemen verilen ölçüde, verilen uzunlukta doğru parçasını aldım ve küçük A ile ilişkilendirdim. Biraz büyüttüm. Verilen ölçüde açıyı alıyorum. D'den C'ye. Ne oluyor? Saatin ters yönünde oluyor. A ile ilişkilendiriyorum. Sonra bu sefer de C'den D'ye. Bunu da saat yönünde diyorum ve B ile ilişkilendiriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Sonra bir doğru alıyorum. Doğruyla şöyle C'den ve D üstünden geçen bir doğru. Aynı şekilde D'den ve C üstünden geçen bir doğru aldım. Bu iki doğruyu kesiştirdim. Kesiştirdiğim noktadan doğru parçasıyla üstünden geçiyorum. Neden? Doğruları kaldırdığımda kenarlarımın gitmemesi için. İşime yaramayan nesneleri gizliyorum. Noktaları da gizleyelim. Gizledim. Sonra ne yapıyorum? Uzaklık veya uzunluktan kenarların uzunluklarını şöyle gösteriyorum ve hangi sürgü hangi kenarla ilişkili ise onu aynı renk yapıyorum. Bakın bunu mor yapıyorum. Aynı şekilde hangi sürgüyle ilişkiliyse onu da mor yapıyorum. Yeşil yapıyorum. Hangisini büyütüyor? Gördüğünüz gibi burayı. Onu da yeşil yapıyorum. Kırmızı yapıyorum. Turuncu yapalım ya da. Nereye büyütüyorsa onu turuncu yapıyorum. Ve bitiyor. Kenar açı açı üçgenimiz de bu kadardı. Arkadaşlar diğer çizeceğimiz çizimini göstereceğimiz şekilde dikdörtgen çizimi olacak. Yine metin kutusunu alıyorum. Dikdörtgen çizimi diyorum. Yazmıyormuşum. Tekrar yazıyorum. Dikdörtgen çizimi. Bunu şöyle yukarı aldım. Şimdi yine bunu bir sürgüyle yapacağız. Dikdörtgen olduğu için ve iki tane farklı uzunlukta kenar gerektiği için iki tane sürgü kullanacağım. Bir sürgü uzun kenarları, diğer sürgü de kısa kenarları göstermiş olacak. A sürgüsü diyorum. Sayısal. Eşittir silmeyi unutmuyorum. Minimum 1, maksimum 15, artı da 1 diyorum.
İkinci sürgümü de R diyorum. Minimum 1. R dememin sebebi çemberi ilişkilendireceğimiz için. Maksimum 10, artı da 1 olsun. Yine aynı şekilde verilen uzunlukta doğru parçasını seçiyorum ve bunu A sürgüsüyle ilişkilendiriyorum. Çember ve merkez seçiyorum. A merkezli R yarıçaplı çember çiziyorum. Şöyle. Sonra dik doğruyu seçiyorum. İnşadan dik doğruyu aldım ve AB'ye dik indiriyorum ve A noktasına sabitliyorum. Sonra önce şunun uzunluğunu gösterelim AB doğru parçasının. Şöyle şuraya alalım biraz. Kesiştir diyorum ve çemberi ve dik doğruyu kesiştiriyorum. Sonra yine bir dik doğru alıyorum buradan. Paralelde de yapabilirsiniz bunu. Ben dik doğru olanı göstereceğim. Dik doğru aldım ve bu sefer de DC'ye dik aldım ve bunu D'ye sabitliyorum. Sonra yine dediğim gibi dik doğru da yapabilirsiniz. AB'yi dik indirip B'de sabitleyebilirsiniz. Öyle yapalım. Biz de öyle yapalım. Dik doğru aldım. AB'yi dik, B'ye sabitledim. Şimdi bu ikisini kesiştirmem gerekiyor benim. İki dik doğruyu kesiştiriyorum. Ve dördüncü noktayı tanımlamış oluyorum böyle. Şu an hazır. Sadece yapmam gereken doğru parçasıyla bu dikdörtgenin üstünden gitmek. Sebebi ben doğruları gizlediğim zaman bunlar da gizlenmesin, kaybolmasın diye. Bunu yaptım. Şimdi kenarları gösterelim doğru parçasıyla. Uzaklık veya uzunlukta. Şöyle gösteriyorum bunları da. Gördüğünüz gibi karşılıklı kenarlar birbirine eşit oldu. Sonra şöyle yapalım. Nesneleri gizleyelim. Ayarlardan nesneyi gizle diyorum. Nesneyi gizle. Gizledim. Gizledim ve bu noktayı da gizleyelim. Şimdi şuradan açıya basıyorum ve şöyle açılarını gösteriyorum. D, A, B, A, B. Şöyle. Açılarını gösterdik. Şimdi alanı göstereceğim ama alanı göstermem için öncelikle benim çokgenle bu dikdörtgeni kapatmam gerekiyor. Şöyle 4 noktaya da tıklıyorsunuz ve kapatmış oluyor.
Sonra bakın şurada alan var. Alana tıklayıp üstüne dokunduğunuzda şöyle gösterecek bana. Şimdi ben bunu dışarı almak istiyorum ama alamıyorum. Bunun sebebi de şöyle bastığınızda ekrana sabitle var. Oraya şöyle bastığınızda bu artık dışarı çıkacak. Burada kalsın bu. Adım. Şimdi dikdörtgen alanı ile ilgili bir soru çözelim beraber. Sorumuzda diyor ki kısa kenarı 8, uzun kenarı 13 santim olan dikdörtgen alanı nedir? Şimdi demiştik sürgüyü hareket ettirdiğimizde zaten alanını bana otomatik olarak burada veriyor. Kısa kenarına 8 santim. Bu arada yeri fark etmiyor. İsterseniz bunu da 8 yapabilirsiniz. 8 yapalım. Uzun kenarı da 13 yapalım. Gördüğünüz gibi bana burada alanını verecek. Arkadaşlar son çizeceğimiz şekilde kare çizimi olacak. Hemen metinden şöyle bir yazalım. Kare çizimi diyelim. Tamamdır. Şimdi öncelikle mantığı dikdörtgenle aynı, yine sürgülü yapacağız ama karenin tüm kenarları birbirine eşit olduğu için bu sefer hepsini tek bir sürgüye bağlayacağız. Hemen şuradan bir sayısal bir sürgü yapalım. Sürgüyü aldım. A sürgüsü olsun. Yine sayısal minimum 1, maksimum 15 olsun. Artış da 1 olsun. Yaptım. Şimdi de tek yapacağımız şey bundan sonra dikdörtgenle aynı kuralları yapıyoruz ama hepsini aynı sürgüye bağlıyoruz. Gösterelim. Önce verilen uzunlukta doğru parçasını alıyorum ve bunu A sürgüsüyle ilişkilendiriyorum. Biraz büyütelim. Sonra çember ve merkez alıyorum. A merkezli A sürgüsüyle ilişkili. Bakın gördüğünüz gibi zaten şöyle bunu biraz ortaya alayım. Şuradan uzaklık ve uzunluktan uzunluğunu gösterelim. Sonra dik doğru alıyorum. Dik doğruyu AB'ye dik A'ya sabitliyorum. Yine dik doğru alıp AB'ye dik B'ye sabitliyorum. Sonra yapacağım şey şu. AB'ye bir paralel doğru almak. AB'ye paralel doğru aldım. Pardon, ondan önce kesiştirmem gerekiyor ki hangi noktaya sabitleyeceğimi bulmak için önce bir kesiştirmem gerekiyor benim çemberimle bu dik doğrumu. Kesiştirdim. Sonra şuradan paralel doğru. Dik doğru alıp AD'ye dik yapıp da yapabilirsiniz. Ama D'ye sabitleyeceğimiz için dördüncü noktayı tanımlamamız gerekiyor. O yüzden ben AB'ye paralel bir doğru alacağım ve D noktasına sabitleyeceğim. Sonra kesiştirmeyi kesiştir diyoruz ve dik doğruları kesiştiriyoruz. Bakın. Hepsi tüm kenarları aynı şekilde büyüyüp küçülecek zaten. Şöyle kenarların uzunluklarını da gösterelim.
Gösteremiyorum. Neden gösteremiyorum? Şimdi şöyle yapalım önce. Doğru parçasıyla karenin üstünden gidelim. Bunu yapma sebebimi söylemiştim zaten. Nesneleri gizlediğimde kenarların gitmemesi amacım. Sonra nesneleri ben şöyle gizliyorum. Şöyle gizledim. Bunu da gizledim. Bunu da gizledim. Şunu da gizleyelim. Bakın. Orantısı olarak zaten tüm kenarlar aynı şekilde artıp azalıyor. Uzaklık veya uzunluktan bu kenarlarını da gösterelim. Gördüğünüz gibi hepsi zaten aynı uzunlukta olacak. Sonra önce bir açılarını gösterelim bu karemizin. Açıyı da açı ölçümden açıya tıklayarak şöyle tüm açıları tek tek gösterelim. Gördüğünüz gibi zaten hepsi 90 derece çıkıyor. Çokgenle kapatmam lazım alanını göstermem için. Kapattım. Alana geçtim. Tıkladım. Az önce yaptığımız gibi. Geçtim. Şöyle bakın, dışarı ben bunu alamıyordum. Neden alamıyordum? Çünkü şöyle tıkladığımda şuradan ekrana sabitlemeyi kapatıyorum ve bu artık çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi alan da değişecek. Bu da değişecek. Kare çizimimiz bu kadardı arkadaşlar. Sizlerle birlikte oluşturduğumuz bu etkinlikle ilgili bir soru çözelim. Sorumuz da bize diyor ki bir kenarı 11 santim olan karenin alanı nedir diye soruyor. Zaten yaptığımız bu sürgülü sistemde bakın gördüğünüz gibi ilerlettiğimizde zaten direkt alanını bana orada değiştiriyor. Yani ben bunu direkt 11'e getirdiğim zaman bana karenin alanını verecektir. Yani bir kenarı 11 santim olan karenin alanı gördüğünüz gibi 121 santimetre kareymiş.